Merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaleti dün çok büyük bir depremle sarsıldı. Büyüklüğü sekiz nokta iki olarak açıklanan depremde can ve mal kaybı olup olmadığı ise henüz kesinlik kazanmış durumda değil. Ayrıca uzmanlar deprem sonrası tsunami uyarısında bulundular. Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletinde çok büyük bir deprem meydana geldi ve dünyanın en kuzeyindeki eyaletlerden bir tanesi olan Alaska sekiz nokta iki büyüklüğünde bir depremle sallandı. Alaskalı yetkililer tarafından yapılan ilk açıklamalarda kıyı şeridinin çok tehlikeli olduğu, insanların buradan uzaklaşmaları gerektiği bildirildi. Depremin merkez üssü ile ilgili konuşan yetkililer, bu depremin Pearlville kentinin doksan bir kilometre güneydoğusunda meydana geldiğini bildirdiler. Alaska'yı sarsan deprem yerin tam kırk altı nokta yedi kilometre altında gerçekleşti. Bunun anlamlısı şu, bu deprem sığ deprem kategorisinde yer alıyor. Gerçekleşen bu tür sığ depremler gerçekleştiği yerin yakın çevresinde çok büyük hasarlar bırakabiliyorlar ve bu nedenle Alaska'da çok ciddi seviyede can ve mal kaybının yaşanmış olabileceği düşünülüyor. Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırmalar Kurumu tarafından yapılan bir açıklamada sekiz nokta ikilik depremden sonra iki büyük artçı depremin de meydana geldiği ve bu artçı depremlerin büyüklüğünün altı nokta iki ve beş nokta altı olduğu aktarıldı. Öte yandan Alaska'da yaşanan sekiz nokta iki büyüklüğündeki depremin ne kadar yıkıcı olduğu da yayınlanan deprem görüntülerinde fazlasıyla ortaya çıktı. Deprem anında ve depremden sonra çekilen videolar sosyal medyada fazlasıyla paylaşıldı. Şu anda ekranda izlemekte olduğunuz görüntüler dün sabah erken saatlerde Alaska'da yaşanan sekiz nokta iki büyüklüğündeki depreme ait. Alaska'da yaşanan sekiz nokta ikilik depremin yıkıcı etkileri pek çok vatandaş tarafından video alındı ve sosyal medya üzerinden paylaşıldı. Bu depremin nedenli yıkıcı olduğunu gözler önüne seren bu videoları sizler için derledik. İşte birçok binada kalıcı hasarlar meydana getiren kıyı bölgelerinde tsunami riski nedeniyle tahliye işleminin başlatılmasına neden olan depremin anında ve sonrasında kaydedilen görüntüleri. Ülkemiz Türkiye'de son günlerde ne yazık ki orman yangınlarıyla mücadele etmekte. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan depreme ait görüntüler de yürekleri ağza getiren cinsten. Bizler de Alaska halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Gündemden uzak kalmamak adına kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
To do something that you know is bad, and then Ian finally just shared with us.
Okay, okay. Might be an aftershock. Stay close. Anything falling from the ceiling, okay? Be careful. Don't cover your mouth with your shirt. Dust in, okay? Everybody okay? No. Stay, stay underneath. Stay underneath.
Did you were due for a big earthquake?
That was the biggest earthquake I've ever felt in my life. But we're okay. Everybody's okay, right? Stay underneath.